Bir de şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Deniliyor ki, hocam sizin itaat ettiğiniz, tabi olduğunuz kişi Resulullah değil, sizin tabi olduğunuz şey rivayetlerdir. Tabi arkadaşımız böyle deyince anlıyoruz ki arkadaşımız rivayetin ne olduğunu henüz anlayamamış. Rivayeti, rivayet kelimesini halk dilindeki anlamıyla tanımış. Halk arasında rivayet takriben şu anlamlara geliyor. İşte mışlı mışlı haber, dedikodu gibi bir şey, nerede kimin ne zaman söylediği veya yalan anlamında bir bilgi gibi anlamları var. Halk dilinde bu anlama gelebilir. Fakat sözlükteki anlamı akıl sahibinin yine akıl sahibine bir bilgiyi, bir haberi aktarmasına rivayet denir. Rivayet kelimesi bu şekilde tarif edilirse Kuran'ı Kerim de rivayet olur diyeceksiniz. Ve evet, Kuran'ı Kerim de bir rivayettir. Ancak dikkat, halk dilindeki anlamına göre rivayet derseniz o zaman hakaret olur, küfre götürür. Bizler sözlükteki anlamını kastediyoruz. Zaten rivayet kelimesi Türkçe bir kelime de değildir. Arapçadır ve rivaya şeklinde telaffuz edilir. Arap dilinde bir bilgiyi aktarmak anlamınadır. Zaten Türkçe'de de bu anlamadır. Bu anlama göre sahabe-i Rıdvan efendilerimiz, yani sahabe-i kiram efendilerimiz Kuran'ı Resulullah'tan rivayet etmişlerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Cebrail aleyhisselam'dan rivayet etmiştir. Cebrail aleyhisselam ise Hazreti Allah'tan rivayet etmiştir. Hadisleri sırf rivayet olduğu için inkar edenler, rivayetin ne demek olduğunu bilmedikleri için yine rivayet olan Kuran'ı inkar ettiklerinin farkına varamamışlardır.